Evet, merhabalar. Şimdi en son videomuzda contructor görmüştük. Şimdi yine biraz constructor'la kodlama yapacağız. Yine constructor'ı biraz anlatacağım. Yine bir person sınıfı oluşturdum. İşte isim, yaş, meslek, maaş gibi değişkenleri var bunların. Ee, bunları public olarak tanımladım. Daha sonra test class'ına gidip biz nasıl yapıyorduk? Burada değişkenlerimizi tanımlayıp işte e, daha sonra metotlarımızı yazıp test class'ına gidip ben bunun nesnesini oluşturuyordum. Nesne oluştururken ne diyordum mesela? Sınıfın ismini yazıyordum. Person, e, person. Buraya oluşturduğum ismi, nesnemin ismini bir sınıftan, yani person sınıfından bir person yaratacağım ben burada. İşte e, adını vereceğim, yaşını vereceğim. Burada bir nesne yaratacağım. New person diyorum. Şimdi işte person sınıfından bu şekilde nesneyi yaratıyordum. İçine de gelip person nokta deyip name'i çağırıyordum. Person nokta deyip age'i çağırıyordum falan filan. Burada şimdi <clears throat> contructor, bir önceki derste contructor oluştururken iki tane contructor oluşturabiliyoruz demiştim. Biri parametreli, biri parametresiz. Şimdi parametresiz constructor'ı oluşturalım. Sınıf ismiyle aynı oluyor demiştik. Elimizle yazmıştık onu ama sınıfın içinde sağ tık generate, oradan da constructor deyip select none dediğimizde bu boş constructor bize geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi sınıfın ismiyle aynı. Parametresinde bir şey yok. Parametresiz boş constructor. Burada da bir şey yok. İşte bizim nesne oluşturabilmemizi aslında bu boş constructor sağlıyor. Biz bunu yazsak da yazmasak da aslında arkada Java bunu var kabul ediyor. Yani boş constructor'ı. Java bunu çalıştırıyor. Sen yazmasan da Java bunu kabul ediyor. Var diyor. O yüzden sen buraya gelip nesne oluşturabiliyorsun. Şuradaki işte bizim boş constructor'ımız. Hatta üstüne C T R L tıkla gideyim. Bakın constructor'ın üzerine geldi. Yani bizim nesne oluşturmamızı sağlayan aslında neymiş? Bu boş constructor'ımızmış. Hatta biz buraya system out print ln'le system nokta out nokta println'le diyelim ki Ünzile diyelim. Sonra test sınıfına gideyim.
Test sınıfına geldim ve burada system out println'le system nokta out nokta println'le bu person nesnesini yazdırayım. Şimdi ben burada boş constructor'dan oluşturduğum için boş constructor'dan bir nesne üretecek. Nesne üretirken de constructor'a gidiyor ya. Buradaki yazıyı çalıştıracak. Bize ekrana bunu verecek. Şimdi teste gelelim. Person'ı burada çağırdık. Şimdi ekrana Ünzile diye gelmesi gerekiyor. Bu gel gelsin. Bekleyelim onu birazcık. Şimdi bir de boş olmayan constructor, yani parametreli constructor alsın. Bütün değişkenlerin içine yazdırsın. Sağ tıklıyorum. Yine generate diyorum. Oradan constructor'ı seçip içindeki bütün değişkenleri seçiyorum. Şöyle. Hı. Seçtim. Böyle de bir constructor oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Constructor'ımın parametresi bu sefer ne? Hepsini aldı. Bütün değişkenlerimiz. Name'i, age'i, occupation'ı, salary'yi hepsini aldı. Teste gidip yine bu sefer diğer constructor'ımdan e, bir nesne daha oluşturacağım. Person nokta nokta değil. Person iki nesnesini veriyorum. Eşittir new person diyorum. Bunun içinde ta, tabii ne parametresi verdiysem onları yazmam gerekiyor. Ünzile diyorum mesela. İşte yaş vardı daha sonra. Daha sonra meslek vardı. O da string'ti. Noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi bunu da ekrana yazdırmak istiyorum. System nokta out nokta println'le person ikiyi ekrana yazdıracağım.
Şimdi ben üsttekini çalıştırmıştım. Tekrar çalıştırayım. Biraz geç çalışıyor zaten. Uzun süredir bilgisayarı kapatmıyorum. Hı. Gördüğünüz gibi ikisini de çalıştırdım. Burada person'da ne demiştim? System out println'le buraya Ünzile yazmıştım. Dolayısıyla bunu ekrana yazdırdı. Peki burada person'a diğer sınıf şeyde. Burada Ünzile yirmi beş teacher falan bunları yazdırmadı. Sadece person ikide e, yazdır dediğim şey bu, bunları yazdırmadı. Şöyle bir çıktı verdi bize. Bu sınıfın ismini içeriyor. Sınıfın ismini aynı zamanda burada bir referans değeri içeriyor. Bana burada güzel bir, yani object sınıfından gelen basit bir burada bir metin üretimi yapıyor. İşte paket ismini, sınıf ismini, e, sınıfın adını ve nesnenin referansını içeren bir şey gösteriyor bana burada. Ben bunun olmasını istemiyorum. Ben neyin olmasını istiyorum? Güzel bir metinsel ifade olmasını istiyorum. O zaman geliyorum buraya, alta. Sağ tık diyorum. Generate diyorum. ToString var. ToString'i seçiyorum. Hepsini seçiyorum. Bütün değişkenleri. Bütün değişkenleri seçememişim. Bir saniye. Sağ tık generate toString. Ok diyorum. Gördüğünüz gibi bütün her, hepsini değişkenlerimi seçtim. Hepsini seçmek zorunda da değilsiniz. Sonra geldim test sınıfıma. Şimdi aşağıda nasıldı? Bir paket ismi, nokta, sınıf ismi, bir de referans vardı nesnemizi. Bunu tekrar çalıştırıyorum. Hiçbir şey değiştirmedim. Sadece toString metodunu ekledim. Şimdi bu toString metodu override edilerek kendine özel bir metin üretimi yapıyor. Bu sayede e, system out println person iki yazdığımda, çağrıldığında bu person iki nesnesi daha anlamlı bir çıktı almamı sağlıyor. Eğer toString'i yazmasaydım string bir ifade değil, bu böyle gördüğümüz işte farklı referans değerinin eşitlendiği bir e, şey verecekti. Şimdi bakın toString'den dolayı artık ne verdi bana? İlk nesneyi çağırdığımda da Ünzüle'yi yazdırdı. Daha sonra işte ben name'e bir değişken vermedim, age'e bir değişken vermedim. Bunlara bir şey vermediğim için bunları da yine de string olarak çağırdı değişkenlerini. E, İkincisinde hepsini, bütün parametrelere <clears throat> bir şeyler verdiğim için burada tek tek ismini, yaşını, mesleğini, maaşını yazdırmış oldu. Bunu da neyle sağladık? Person'da oluşturduğum şu toString metoduyla. Bunu da dediğim gibi sağ tık generate toString'den sağlıyorum. Yani string bir ifade yazmasını sağlıyor bana ekranda. Bu kadar. Peki diyelim ki ben burada şey istiyorum test sınıfında. Bir insanın neyi olsun? Ee, her insanın adı, biz burada adı işte mesleğini hepsini tanımladık. Ama bir insanın adı ve yaşı kesinlikle olur. Ben adı ve yaşı olmayan bir kişi tanımlamak istemiyorum. Adı ve yaşı olmayan biri olmaz. Yani bütün hepsinin adı ve yaşı olsun insanların dediğimde o zaman gidiyorum. Şu person içine string name, string yazamadım yine. Name ve string değil int age diyorum. Bakın hemen problemi yap, yaptı burada. Sonra this nokta name'e bu sınıftaki name değişkenine parametredeki name'i atıyorum. Daha sonra bu sınıftaki age değişkenine nokta age parametrenin içindeki age değişkenini atıyorum. Şuraya geldim. Noktalı virgül dedim. Şu yazıyı sileyim artık. Şimdi bakın burada problem var dedi. Problemimiz burada. Artık ben boş constructor yaratmadığım için, o boş constructor'ın için doldurduğum için buna izin vermiyor. Sen diyor illa bir isim girmen gerekiyor. String.
Bir de yaş girmen gerekiyor diyor. Evet. Constructor'larda bu bunlar da. Ay. Yani constructor nesneyi inşa eden kurucu metot diyebiliriz. Sınıftan nesne oluşturulmasını sağlıyor aynı zamanda. Ee, bu dersimizde bu kadar. Constructor'lar önemli. Her zaman kullandığımız bir şey. Ee, daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Bütün e, kodlamalarda kullanacağız zaten constructor'ları. Bakın, burada da toString'i kullandığım için yine name ve isim değişkenini, işte yaş ve ismi aldı biz verdiğimiz için, diğerlerini null ve e, şey double bir ifade girmiş. sıfır nokta sıfır olarak girmiş. Değer vermediğimiz için. Bu videomuz şimdilik bu kadar. Görüşürüz.